Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber denen bu şehrin, şehrin emini olarak şu kaleye bakıyorum. Bütün dünyaya bir halk istemezse o bayrağı indiremezsin diyenlerin şehridir. Anamın başörtüsüne el uzatırsan seni yok ederim diyenlerin şehridir. Vücudumu çiğnetmeden bu şehre giremezsiniz diyenlerin şehridir. Bu şehir Şahin Bey'in, Şehit Kamil'in, kara yılanların şehridir. Bu şehir ya istiklal ya ölüm diyen Mustafa Kemal'in şehridir. İşte yüzüncü yıldayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Meclisi toplayarak bu şehrin gazi olmasına, Antep'in gazi olmasına karar vermiş ve ondan sonra da ben Anteplilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Antep'i değil, bütün Türkiye'yi kurtardılar demiştir. altı bin üç yüz on yedi şehit, şehit oğlusun sen, gazi torunusun sen. Bu toprak bizim, bu geçmiş bizim, bu şeref bizim, bu destan bizim, bu bayrakları Eller bizim, bu, bu destan hepimizin. Onurla ve şerefle yüzüncü yılımızı tamamlıyoruz. İkinci yüzyılın destanını Gazi'nin torunları yazacak. İkinci yüzyılın destanını Gazi şehir yazacak. Bunu hep birlikte yazacağız diyorum. Zafer zafer benimdir diyenlerin diyorum. Ve hep birlikte bütün dünyaya şunu haykırıyoruz. Surdan bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, ne yandan esersen es diyor. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Bizleri yoktan var eden, sevgisinden, rahmetinden, inayetinden haberdar eden Rabbim, Gazi şehrimizin kurtuluşunun sene-i devriyesinde ellerimizi açtık, sana yalvarıyor, sana iltica ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım ehli imana, bilad-i İslam'a huzur, güven ve emniyet ihsan eyle ya Rabbi.